Hocam bir kişi anjiyo oldu ve kalp damarlarının tertemiz olduğu ortaya çıktı.
Normal anjiyo mu oldu? Gerçek anjiyo, sanal anjiyo değil yani.
Evet. Evet, normal anjiyo.
Tamam.
Fakat bir ay sonra kalp krizi geçirdi. Bunun işte nasıl olabilir hocam?
Böyle bir örnek var mı Ekrem gerçekten? Yaşadım yani böyle bir şey var mı tanıdın?
Bir doktorumuz anlattı.
<laughs> Evet, şaka bir yana gerçekten böyle şeyler var. Neden var? Çünkü kalp damarlarının tamamen normal olabilir. Her şeyi yaptırdın, anjiyo yaptırdın, kalp damarları normal. Ama kalp damarlarında illaki plak olması gerekmiyor kalp krizi geçirmek için. Bazı durumlarda damarlarda diseksiyon dediğimiz yırtılma olabiliyor. Ya da diyelim bir ritim bozukluğunuz var. Atrial fibrilasyon örneğin en sık yapar bunu. Ve kalbin içinde bir pıhtı oluşuyor ve o pıhtı gidiyor, atıp nereye gidiyor? Koroner arterlerin içine gidiyor. Ya da çok sigara içiyorsun mesela. Tansiyonu yükseliyor o anda, çok sinirleniyorsun. Damarlarında bir vazospazm oluyor. Damar tertemizken ne oluyor? Daraldığı zaman, spazm olduğu zaman kalp krizi oluyor. İşte sonuç itibariyle bütün hepsi damarın daralmasına, tıkanmasına bağlı gelişen bir olay kalp krizi neticede. Değişik mekanizmalarla da olabiliyor yani. Damarların bir ay önce normal olsa da, bir gün önce normal olsa da, bir saat <laughs> önce normal olsa da kalp krizi geçirebilir misin? Geçirebilirsin.